Her şey normal seyrinde gidiyordu. Ta ki o eve gelene kadar. Eve bilgisayar alındığında her şey değişmişti. O bile. O da değişti. Artık farklı güçlere esir olmuştuk. O gelmişti.
Hadi be. Hadi. Ah be, Allah kahretsin ya. Hadi be. Hadi. Hadi. Vursana. Ne oluyor be? Allah Allah, bu da ne be böyle? Oyun mu dokundu acaba ya da yedim bir şeyler mi? Gözlerimde belki de rüya görüyorumdur. Neyse boş ver. Ben oyun oynamaya devam edeyim. Ne oluyor be? O da ne böyle? Aa. Yedim bir şeyler mi dokundu yoksa? Oyundan mı acaba? Allah Allah. O ne be? Geliyor. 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 Aa, gel. Gel. O da ne be? O da ne? Anne. Anne. To. Ne oluyor ya? Oh, rüyaymış. Alo? Ya Hüseyin sen miydin ya? Ya kanka ya, çok kötü bir rüya gördüm ya. Ya anlatırım ben sana sonra. Gelirsin sen bana buraya. Tamam. Tamam. Hadi öptüm. Oh be. Rüyaymış vallahi.
Oh be kanka da geliyor be.
Nasılsın ya? Neler oğlum? Çok kötü sabahleyin ya.
Ya
Merhaba ya. Nasılsın?
<laughs> iyiyim.
Ben de iyi. Oturalım şöyle. Vallahi çok özlemişim seni.
Sana çok anlatacaklarım var Hüseyin ya. Ne yapacağımı bir çok bilemiyorum sana.
Ne oldu?
Vallahi.
Ya kanka, ne oldu ya? Gerçekten hiç bildiğin gibi değil. Sabahleyin seni bir aradım. Kaç defadır çaldırıyorum seni. En sonki çağrım belki 10. çağrımda açtın telefonu. Sesin de çok kötüydü.
Ya çok kötü bir kanka ya, çok kötü bir rüya gördüm ya. Ne yapacağımı bilemiyorum ya. Ya tabii rüyalar kabus yani gerçek değildir ama.
Allah Allah.
Ya ne yapayım ya?
Ne oldu kanka, anlatsana. Rüyanda ne gördün?
Ya ben her zamanki gibi yani ben bilgisayar düşkünüyüm biliyorsun beni. Her zamanki gibi ben gene bilgisayar başında oyun oynuyordum. İçim biraz böyle kalbim falan sıkıştı. Baktım da kapı böyle açıldı. Acayip yaratık gördüm ya. Üstüme üstüme geldi ve ondan sonra sen aradın. Ben de kalktım.
Nasıl bir yaratık? Ne kadar enteresan bir şey. Yani rüyanda yaratık mı gördün bir de gece gece yani?
Ya baktım acayip bir yaratık duvarı falan tırmanıyordu. Acayip korktum. Yani ben o kadar sen beni bilirsin. Ben aslında korku filmlerinde falan hiç korkmam. Yani ben hiçbir şeyden korkmam. Ama çok korkunçtu. Tüylerim diken diken oldu. Çok korktum gerçekten. Ne yapacağımı bilemiyorum. Saçları beyazdı. Sanki yüzü böyle erimiş gibiydi. Böyle üstünde bir mont gibi bir şey vardı. Ne yapacağımı bilemiyorum gerçekten de.
Kanka biliyorum da yani bu tarz şeylerden aslında sen çok gece geç vakitlere kadar bilgisayar oynuyorsun. Sence onun bir zararı var mıdır ki senin hani oynamanda?
Ya
Çünkü çok fazla bilgisayar başında oturan insan, ben bir yerde okudum, gazetede okudum. Çok fazla bilgisayar başında oturan insanlar kabus görüyorlarmış gece rüyalarında, karabasan görüyorlarmış.
ama biliyorum olabilir ama şimdi ağır yemek de yemedim. Ya bilgisayar bence ne yapsın? Kafam ağrıyordu ama bence bilgisayar bence iyi yapmadı onu. Bence başka bir şeyler geldi gerçekten de. Gerçekten de korkuyorum yani kaçmak istiyorum artık buralardan. Gitmek istiyorum.
Ya bildiğin gibi değil. Geçen gün ben de aslında korkunç böyle kabus dolu rüyalar gördüm. Sabahla uyuyamadım ama benim evde de bilgisayar var. Ama ben sen gibi gerçekten sabahlara kadar oturmuyorum başında. Bir Counter Strike oynuyorum. Ondan sonra işte araba yarışı oynuyorum ara sıra. Biraz da nette takılıyorum ben. Ama senin gibi öyle sabahlara kadar oturmuyorum ben.
Evet.
İşte kapatacağım bilgisayarı.
Aman ya bildim bile değil artık ya. Atacağım artık bu bilgisayarı. Bırakacağım bu işlerin hepsini. Artık bilmiyorum belki arada sırada kafeye giderim yani.
Bence de. Bence de. Bence de. Bence de.
Evet. Ne?
Bir daha beni çek.
Ne oldu ya?
Ah.
Ne oldu Metin?
Sanki dün gece gördüğüm, rüyamda gördüğüm yaratığı gördüğüm gibi geldi.
<laughs> Saçmalama bana ya.
Hatta sendin.
<laughs> Sen deli misin ya?
Vallahi ne yapacağım?
Tamam Metin oldu. Çok teşekkür ederim ben.
Tamam Hüseyin kankam hadi.
Tamam, benim işim var. Yarın görüşürüz, tamam mı?
Tamam olur.
Hadi bak, bir şey soracağım. Hoca fizikten ödev vermiş miydi?
Yok, fizikten ödev yok.
Yok mu? Tamam, teşekkür ederim.
Yok ama sen gene de yazılıya çalış bak 2 hafta sonra.
Tamam oldu, çok sağ ol. Olmazsa beraber çalışırız seninle yazılıyor, tamam mı?
Olur tamam hadi.
Hadi bakalım, görüşürüz. Sağ ol, bay bay.
Kim var orada? Ne oluyor be? Allah Allah. Bunlar otomatik değil mi hiç? Biraz yatayım mı? Bilgisayar mı? Tamam, hep bilgisayar yaptı zaten. Üf, bir anahtar deliğini bile tutturamadım ya. Kilidi değiştirdim. Of ya. Çok seviyorum bu bilgisayarı ya. Nasıl atacağım seni ya? Hadi bu sefer kazanacağım. Hadi bakalım. Metin bu sefer kazanacaksın Metin. Allah kahretsin ya. Hadi. Hadi. Hadi be. Allah kahretsin ya. Lanetler. Bu sefer geçeceğim. Ne oluyor? Sen lanet şey. Git ya. Git. Git. Git artık. Git artık. Git artık. Git. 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 Bu bir. Sen rüyasın. Ben bir rüyadayım. Ben rüyadayım. Bismillahirrahmanirrahim. The son.